Ver bakayım, sıra bende olsun bakalım.
İyi misin? Hadi sor bakayım.
Nasılsın ha?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Alışveriş yapıyorsun.
Evet, alışveriş yaptık.
Neler aldın bakayım?
Ailemizin marketinden alışveriş yaptık. Sor soruyu abi.
Ay,
Sor, ben sana cevap vereyim.
abi ben senin gibi soru sorabilsem vallahi.
<laughs> ben, ben sorayım.
Hem kalplerin hem evlerin kapılarının sonuna kadar açıldı. Sevginin, saygının, muhabbetin ayı Ramazan'da huzurlu sona doğru yaklaşıyoruz. Ramazan vesilesiyle muhabbetimizi güçlendirmek, sevgimizi, saygımızı sunmak, gönüllerde iz bırakabilmek için her hafta farklı şubelerde muhabbet aradık, hediye dağıttık. Son talihliyi aramak için bu hafta Paşa Markt Herne şubesindeyiz. Muhabbetimizin eğlencesi yarışmamıza Kayserili hanımefendi ile başladık. Özgüvenli, emekçi, dinamik hanımefendi ile hoş muhabbetimizin ardından yarışmamıza hızlı bir geçiş yaptık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsınız?
Elhamdülillah.
Nerelisiniz?
Kayseri.
Kayseri. Peki ablacığım, marketimizi beğeniyor muyuz? Her zaman markete gidip geliyor muyuz?
Arada geliyorum. Buraya çünkü Reklik Havuzundan geliyorum.
Arada geliyor. Elektrik havuzundan geliyorsun. Kaç yıldan beridir Almanya'dasın?
bin dokuz yüz seksen sekizden beri
seksen sekizden beri Almanya'dasınız. Ne yaptık bu zamana kadar?
ev hanımıyım.
Ev hanımısınız. Abim?
Ee, çalışıyor, otobüs şoförü.
Otobüs şoförü. Hangi şeylerde gidiyor, geliyor?
Dortmund, Herne arası çalışıyor.
Bugün de çalışıyor mu?
Şimdi işe gitti.
Öyle mi?
Evet. On geldim.
Başka yerde gördüm onu.
Yok, hayır.
Gezin keşinde geziyordu o.
Hayır.
Yok mu?
Yok, işe gitti.
Emin misin?
Ben buraya geldim, o işe gitti.
Bak görüntülerini veririm sana.
Ver.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Şaka yapıyorum zaten. Ablacığım sana iki tane soru soracağım. Bu iki soruyu da bilirsen sana bu Ramazan sepetini vermiş olacağım.
Vermeseniz de olur ama inşallah ben güzel soruyu, güzel soruyu bilirim inşallah.
Bilirsin inşallah. Türkiye'de üç tane ilimiz var. Bu üç tane ilimiz G harfiyle başlıyor. Hangi illerimiz?
Ee, bilemeyeceğim, gördün mü?
Bilemeyeceğim.
<laughs> Düşüneyim biraz.
Düşün. Sana düşünme payı vereyim.
Düşüneyim biraz. Zonguldak'ta değil, Gemlik'te başlayacak. Şu anda hiçbirini hatırlayamayacağım gibi aynı.
Hatırlayamıyorsun değil mi?
Hı, evet.
Sağlık olsun. Seni zorlamıyorum ama her şeye rağmen bunu sana vermiş olalım. Bu da hediyesi olmuş oluyor.
G harfiyle siz söyleyin de ben hatırlayayım.
Gümüşhane, Giresun, Gaziantep.
Hepsini de biliyorum da şu anda hiç.
Heh, sağlık olsun.
Maalesef ödülümüzü takdim edemedik. kırk yıllık fırında çıtır çıtır yapılan simidi anımsayıp iştahınızı kabarttıktan sonra Devrekli beyefendiyle yarıştık.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi. Allah'a şükür.
İyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Alışverişe geldik.
Evet.
Her zaman geliyor muyuz?
Geliyoruz.
Geliyorsunuz.
Sahibi yakın oluyor.
Sahibi yakın mı oluyor?
Ya köylümüz köylümüzün damadı oluyor.
Size mi yakın? Köylünüzün damadı oluyor. Bak ya Alper'e bak ya. Köylülerin damadı oluyormuşsun bak Alper. İyi bir damat kaptırmış vallahi. Zonguldaklar iyi yani.
Yani
E, Kayseri damadı kapmışsınız. Değil mi?
<laughs> gönül bu.
Genel bu.
İyi misiniz?
Allah'a şükür.
Ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Çalışıyor muyuz?
Çalışıyoruz.
Değil mi? Ne iş yapıyoruz?
Demir çelikte.
Demir çelikte. Demir gibi adamsın zaten. Zonguldak'ın neresindensin?
Devrek.
Devreklisin. Simidin meşhur olduğu yer. Tarihi kırk yıllık fırınınız var orada değil mi sizin?
Aynen.
Peki iki tane soru soracağım sana. Bu iki soruyu bilirsen bir Ramazan sepeti hediye etmiş oluyoruz. Başlayalım mı? Başlayalım. Türkiye'de G harfiyle başlayan üç tane ilimizi sayar mısın?
Giresun.
Bir. Süre geçiyor.
Başka da bildiğim yok. Giyinen. Giresun var. Ha, bilmiyorum.
Kaybetmiş oldun. Çok teşekkür ediyorum. Giresun, Gümüşhane, Gaziantep.
Ha, doğru. Gümüşhaneli çok samimi bir arkadaş var abi.
Sağlık olsun. Sağlık olsun, maksat muhabbet olsun mu?
Aynen.
Olsun.
Olsun.
Gideceği davete boş gitmemek için hızlıca alışverişini tamamlama gayretindeki hanımefendi muhabbetinden mahrum bırakmadı bizi. Dahil ettiğimiz yarışma sonunda abisine tatlı sitemlerini birlikte ilettik.
Alışverişe geldik.
Evet, işten sonra.
İşten sonra biraz da acelem var gibi.
Var, bugün davetliyim de bir de.
Davetlisin. İftara davetlisin.
Evet, yeğenime.
Değil mi?
Hı hı.
Hayır. Eli boş gitmeyeyim diyorsun. Ne yapacaksın?
Vallahi patlıcan lazanya yapacağım.
Allah helal olsun. Başka?
Öyle. Başka bir şey yapmayacağım herhalde. Yeterli.
Yapmayacaksın herhalde.
Yeterli.
Evet. Nereliydik? Adanalıydık değil mi?
Adana. Hı hı.
Adanalar başka neler yaparlar?
Ya yaparlar bayağı da şimdi güveç yaparlar. Ne bileyim ben e, var var bayağı böyle ezme salatamız falan var. Soğan salatası yapabilirim. Onu istedi benden. Doğru bak onu yapmam lazım. Onu yaparım evet.
Bak hatırlatmış oldum sana.
Hatırlattın evet, patlıcan kebabı falan var ama şimdi onlarla uğraşamayacağım.
Ne iş yapıyoruz?
Ben e, Job Center'da çalışıyorum yani sosyal kurumda.
Ee, peki size bir iki tane soru sormuş olacağız. Eğer bilirseniz hediye sepetini sizlere vermiş olacağız. Soralım mı? Peki Türkiye'de üç tane ilimiz var. G harfiyle başlayan üç tane ilimiz var. Bana sayar mısınız?
İl Gelibolu? Yok değil. Bak dedim ya Türkçe pek iyi değil. Hmm, bilmiyorum. <laughs> Bilemedim.
<laughs> Ne güzel söylüyor. <laughs> Bilmiyorum yani. Ben bilmiyorum ya. Bilemedim yani. Peki çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Var mı Adana'da kimse de?
Ee, abim var. Annemle babam vefat ettiler. Yoksa onlar emekli olup döndüler ama e, bitti yani artık kimse kalmadı.
Öyle mi? Abin orada mı?
Abim orada.
Hadi abine bir mesaj gönder.
Selam abiciğim.
Kendine iyi bak.
Osman Sakacalı. Kendine iyi baksın.
Ha, kendisine iyi bak abi, ara sırada da ara yani. Sanki aramıyormuşsun gibi bir imaj yaptı burada.
Öyle.
Gördün mü? Yakalamış oldum. İsmi neydi abinin?
Osman.
Osman abi çok ayıp ediyorsun vallahi bak. Kardeşini ara. En kısa zamanda ara. Vallahi gelip bulurum seni Adana'da. Değil mi?
<laughs> Evet.
Teşekkür ediyorum.
Eşini camiye uğurladıktan sonra alışverişe gelen teyzemizin aklını biraz karıştırdık.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Nasılsınız?
İyi sizler?
Teşekkür ediyorum. Nasıl geçiyor Ramazan ayımız?
Çok güzel geçiyor.
Güzel geçiyor.
Evet.
Marketimizi nasıl buluyorsunuz?
Çok iyi buluyorum. Çünkü her zaman güzel Angebotlar yapıyorlar. Gelip sık sık buradan alışveriş ediyoruz. Mesela et bölümünde çok taze etler devamlı oluyor.
Taze meyvesi, sebzesi.
Meyveleri, sebzeleri de çok temiz, çok güzel.
Nereliyiz efendim?
Ben Urfalıyım.
Urfalıyım. Urfalıyım ezelden. Değil mi? Sen biliyorsundur Murat Türkü'yü. Abla sen de biliyorsundur.
Biliyorum.
Hele bir söyle kısaca.
Yok, hayır. <laughs>
Urfalıyım ezelden.
Evet.
Değil mi? Vallahi helal olsun.
Çocuklarım büyük. Ee, bu sene oğlumu vereceğim kısmet olursa.
Heh. Bizi de düğüne çağır.
İnşallah.
Düğüne gelelim.
Buyurun gelin.
Kızı nereden buldun? Urfa'dan mı buldun yoksa?
Yok, o Ka- Karslı.
Karslı.
Evet.
Ha bak işte şimdi gördün mü? Karslar biraz tehlikeli oldu bak.
Yok, ben çok memnunum.
Çok memnunsun.
Ailesinden de gelininden de.
Ciddi misin?
Evet, çok memnunum.
Espri yaptım zaten. Güzel insanlar onlar.
Evet.
Daha geçenlerde oradaydık biz de.
<laughs> Evet. Ha.
Yani.
Evet.
Kars'tan gelin aldı mı sırtınız yere gelmez.
Valla bilmiyorum şimdi. Çocuklar birbirlerini beğenip buldular tabii ki.
Heh. Abla isim neydi?
Emine.
Emine Hanım. Şimdi bir dakika içerisinde iki tane soru soracağım. İlkini soruyorum. Türkiye'de G harfiyle başlayan illerimizi sayar mısınız?
Giresun, e, Gaziantep, e, Gümüşhane, e,
Bir, iki, üç. Bunu bildik. otuz sekiz nerenin plakası?
bilmiyorum. Doğru söyleyeyim, bilmiyorum.
Türkiye'de.
Hayır, bilmiyorum. Bizim oradaki etrafındakilerini sorun, onu biliyorum. Ama onu bilmiyorum. otuz sekizi bilmiyorum maalesef.
Bilmediniz.
Hayır. Niye
Ne yapalım? Sağlık olsun.
Bir anda mikrofonumuzu kaptırdığımız beyefendiyi cevaplarımızla terlettik. Sonunda elbette yarışmamıza dahil ettik.
<laughs> Ben soruyu.
Diyeceğim vallahi.
<laughs> Merhaba, nasılsın?
Şükür Allah'a.
İyi misin?
İyidir be.
Buralara yakın mı oturuyorsun?
Yakın sayılır ya.
Değil mi?
Yani iyi market diye o yüzden gelirim hep.
İyi market diye geliyorsun.
Evet.
Neyini beğeniyorsun?
Alışverişini abi ne diyeyim.
Alışverişini.
Buraya alışmışım öyle diyeyim ben.
Buraya alışmışsın.
Evet. Her şey mevcut.
Turgut, sana iki tane soru soracağım. Bilirsen sana bunları hepsini hediye edeceğim. Bir dakikada. G harfiyle başlayan üç tane yerimizi sayar mısın?
C.
G.
G. Giresun.
Bir.
Ne vardı da? Gaziantep.
İki.
Gelibolu. <laughs> Değil be.
Gelibolu değil.
Daha ne var ya?
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Giresun, Gaziantep. Çözemedim. Son on saniye.
Son on saniye. Bir, dokuz, sekiz, yedi,
Giresun, Gaziantep. Abim dur, sıkıştırma insanı ya dur.
beş, altı. Kaybettin abi. Sağlık olsun.
Neydi üçüncü?
Giresun, Gümüşhane,
Gümüşhane şey ya, şehir.
Gaziantep.
Gaziantep'ten bildim. Tamam hadi bakalım değişek seni la.
<laughs> Hadi bakalım değişik. Vallahi vermek isterdi yani. Gönlüm sana bunlara vermek istiyordu. Turgut Bey, sizi her şeye rağmen boş göndermemiş olalım. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Sizleri sormalı.
Alış Teşekkür ediyorum. Alışverişi yaptım. Kapıda bekliyorum yani. Sizleri bekliyorum.
Evet.
Bir tane tarihli çıksın da vereyim diye bunları.
Evet, inşallah çıkar bakalım.
Değil mi?
Evet, inşallah.
Peki nerelisiniz?
Ordulu. Eşim Zonguldaklı.
Marketimizi nasıl buluyoruz?
Çok iyi.
Çok seviyoruz burayı.
Neden? Neyini seviyorsunuz? Marketin neyi sevilir?
Angebotları çok güzel. Burada çalışanlar çok sağ olsunlar, hani iyiler.
Hı hı.
Değil mi oğlum?
Değil mi oğlum? He, maşallah.
<laughs> Evet.
Peki e, size iki tane soru soracağız. Bu iki tane soruyu bilir, bilirseniz size bu Ramazan sepetini hediye etmiş olacağız. Soralım mı Murat? Başlayalım mı? Türkiye'de G harfiyle başlayan üç tane ilimizi sayar mısın?
Gaziantep, hmm, Giresun, hmm,
Bir, iki, zaman kısıtlı ona göre.
iyi abi.
<laughs>
<laughs> Gaziantep, Giresun ve gelmiyor ki aklıma abi.
Tamam. Gelmedi.
İki niye yapmadınız?
Vallahi iki niye yapmadık Murat? Yani ama iki tane soru. Normalde üç tane soru soruyoruz. Her şeye rağmen bunları kazanmadın ama biz sana bir tane hurma vermiş olalım.
Kimi heyecanına yenildi, kiminin şansı günü değildi ama hepsi bizi muhabbetine buyur etti. Tanıştık, kaynaştık.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Alışverişe geldik.
Evet, alışverişe geldik oğlumla birlikte.
Ha oğlunla. E, maşallah ya, kaç yaşında oğlu? Yedi.
Yedi.
Adı ne?
Lütfi.
Ablacığım nerelisin?
Kahramanmaraşlıyım.
Maraşlısın.
Evet.
Kaç yıldan beri Almanya'dasın?
Ee, Ben doğdu, doğma büyüme burayı.
Doğma büyüme buralısın.
Evet. Hı hı.
Peki marketimize her zaman gidip geliyor muyuz?
Tabii ki. Yakın yani yakın oturuyoruz zaten.
Beğeniyor muyuz?
Tabii ki beğenmez olur muyuz?
Değil mi?
Evet.
Neyini beğeniyorsun çok marketin?
Ucuzluklarını. <laughs> Yok, bütün ürünlerini, ya tüm ürünlerini.
Ucuzluklarını.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum. Şimdi sana...
Sıcakkanlılıklarını.
Değil mi?
Evet, sağ olsunlar.
Peki. Sana şimdi iki tane soru soracağım. Bu soruları bilirsen Ramazan paketini sana vermiş olacağım.
İnşallah.
Soralım mı?
İnşallah, tamam.
Tamam, soruyoruz. Türkiye'de G harfiyle başlayan üç tane ilimiz var.
Evet.
Sayar mısın?
G harfiyle. Bize yakın Ka- e, Gaziantep, e, Gümüşhane, Giresun.
Tamam. bir, iki, üç. Vallahi bildi. Peki otuz sekiz hangi ilimizin plakası?
Yine bize yakın Kayseri.
Vallahi helal olsun. Tamamdır. O zaman vermiş olduk. Çok teşekkür ediyorum. Bu hediyeleri de kazanmış oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tamam mı?
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Soruların cevabı memleketi Kahramanmaraş'a yakın olan iller olunca, bir de yakışıklı Lütfü'nün şansı uğur getirince hanımefendinin kazanması kaçınılmaz oldu. Hediyemizi takdim ediyoruz.
Sevgili izleyenler, talihlimiz Ümmühan Hanım olmuş oldu. Kendisine yardım edelim dedik. Arabasına getirdik. Arabaya da bunları yerleştirelim. Bak senin için nelere bak, neler kazandı. Annen neler kazandı bak. Gördün mü? Hepsini sana. Lütfü çok teşekkür ediyorum. Bize yardım ettin. Anneye de yardım ettin.
Bir şeydi.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel hediyeler için. Her zaman buradayız.
Evet sevgili izleyenler, Ramazan ayımızın dördüncü haftasında doldurmuş bulunmaktayız. Alper'e ve rahmetle anıyorum. Ali amcaya çok teşekkür ediyorum. Zaten sloganları belliydi yani. Herkes yesin diye uğraşıyoruz diyorlardı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayında da müşterilerini yalnız bırakmadılar. Muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Alışılagelmişin dışında kasap reyonunda bir hanımefendi görünce şaşkınlığımızı gizleyemedik.
Ben genelde kasap reyonlarında erkeklerle muhabbet ediyorum. Geldim, Herne şubemize geldik. Bana dediler ki kasap reyonunda Ayşe ablamız var dediler. Özellikle Ayşe ablamla muhabbet et dediler.
Yok estağfurullah. <laughs> Yok, ben kasap yardımcısıyım.
Nasılsın, iyi misin? Yardımcı mısın?
Evet, yardımcısı.
Ne zamandan beri yapıyorsun bu işi?
Aşağı yukarı dört senedir burada çalışıyorum.
Nerelisin sen?
Zonguldak Ereğli. Evet.
Var mı orada kimseler?
Tabii var. Annem, kardeşlerime çok selam söylüyorum buradan.
Uğradığımız her şubede muhabbetini aradığımız, gadasını aldığım Kayserili kasap abinin muhabbetini alıp veda ediyoruz.
Nasıl da doğruyu ya, kurban olduğum ya. Ne örüyorsun kurban olduğum?
İyidir abi, kurban olurum ben sana.
Eyvallah, nasılsın, iyi misin?
İyidir abi, sen nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun. Seni bütün marketlerde görüyorum.
İşin rast gelsin. Canlandırmaya çalışıyor abi.
Değil mi? Bir oradasın, bir buradasın.
Aynen. Aynen.
Nerede eksikse oraya el atıyorsun.
Bravo, bravo abi.
Değil mi?
Aynen, aynen.
Allah razı olsun. İşler nasıl?
Savaşa devam. Şükür elhamdülillah abi.
Bir yaramazlık yok.
Ramazan'ın güzelliği, bereketi devam ediyor abi. Güzel, güzel, güzel.
Değil mi?
Sağ ol.
İyi, maşallah.
Yani Ramazan'a özel, müşterilere özel. Yani bereketiyle müşteriler gelirse faydalanırlar. Mübarek Ramazan ayında herkesin Ramazan'ı şerefini kutluyorum.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.